Merhaba Oğlak Burçları. Bugün çakra konularını dikkate alarak bir açılım yapıyor olacağım. Dolayısıyla yedi kart seçiyorum. Evet, ilk kart kök çakranızla ilgili sizi acaba dengeye kavuşturacak olan şey ya da ihtiyaç duyduğunuz şey nedir? Onunla ilgili olacak. Kılıç asını görüyoruz. Bakın şimdi. Kılıç ası bir şeyi yapmak üzere, bir şeyi başarmak üzere olduğunuzu ama e, bir noktada tıkanacağınızı, e, bir durma noktasına geleceğinizi söylüyor. Yani bir ilerleme kaydediyorsunuz. Mesela bir şey yapacaksınız, buna başlıyorsunuz, bir süre geçiyor. Evet, bunun üzerinde çalışıyorsunuz. Ama bir noktada artık ilerleyemiyorsunuz. Bir kafa karışıklığı içindesiniz. Şimdi burada e, öncelikli olarak bir e, yoğunlaşma, motivasyon olması gerekiyor ki siz bu tacı e, elde edebilin. Çünkü başarabilirsiniz burada. Bunu sonuçlandırabilirsiniz. İstediğiniz gibi e, hedefe ulaşabilirsiniz aslında. Ama dediğim gibi burada dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olun diyor. Yani bir köşeye çekilmelisiniz. Önce zihninizde görün bunu. Yani bunu belki de aşamalarıyla zihninizde canlandırmalısınız. Ondan sonra uygulayın, başaracaksınız diyor kılıç ası. Belki de burada daha çok mantığınızı, aklınızı ön planda tutarak bu sonuca da ulaşacak olabilirsiniz. Tabii kılıç kartları hava grubunu düşünmeyi, tasarlamayı, aklı mantığı ön planda tutmanın başarı getireceğini söyler. Gelelim ikinci karta. Bu da ikinci çakranızla ilgili arzunuz, isteğiniz nedir acaba sizin? Şimdi bir arzunuz, isteğiniz var ama bir korkunuzla yüzleşmeden bunu yapamıyorsunuz. Ee, ve belki de bu daha önceden de tasarladığınız, planladığınız bir şey de olabilir. Zaman yaklaştıkça sizdeki gerilim artıyordur. Ve siz e, e, isteğinizden de vazgeçmek üzeresiniz ya da vazgeçiyorsunuz. Yani yeter ki o korkunuzla yüzleşmeyin siz. Yani böyle bir durum olabilir ama karanlık kartlardan bir tanesi ay kartı. Dolayısıyla sizin görüyorum diye düşündüğünüz şeyler pek de gördüğünüz gibi olmayabilir. Yani orada gölgeleri görüyorsunuz. Yani büyük büyük olmuşlar endişeleriniz, korkularınız, vesveseleriniz.
E, halbuki e, bu isteğinizle yüzleşmek ya da bu isteğinizin üzerine gitmek e, durumunda aslında hiç de kafanızdan geçen e, endişelerin gerçekçi olmadığını da fark edebilirsiniz. O yüzden zaten burada yani sizin kaçabileceğiniz bir nokta da yok yani. Eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz siz diyor Ay kartı. Boşu boşuna kendinizi hırpalamayın. Boşu boşuna kafanızdan o senaryolara, geçen senaryolara inanmayın diyor Ay kartı. Dolayısıyla burada hatta bu isteğinizi yapmak üzere eğer girişimde bulunursanız orada çok güzel bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Çok hoşunuza gidecek ya da çok faydalanabileceğiniz bir fırsat sizi orada bekliyor da olabilir diyor. Gelelim üçüncü çakraya, göbek çakrası. Sizi güçlü yapacak olan şey, hazmetmeniz gereken şey ya da e, burada kabul etmeniz gereken şey nedir acaba? Kılıç yedilisini görüyoruz bakın. Her iki tarafı da anlatacağım burada. E, belki de bakın bir konuda yanılmış olduğunuzu fark etmiş olabilirsiniz. E, bununla yüzleşin öncelikle, bunu kabul edin. E, yani burada durumu geçiştirmek, yok saymak e, ya da geçici çözümler üretmek burada sizin işinize yaramayacak diyor. Yüzleşin, evet bir konuda yanılmışım ben e, deyin ki ondan sonra ne yapabileceğinize bakın. E, burada e, belki de uzun vadeli düşünmeniz lazım bakın. E, burada dediğim gibi geçici çözümler, hemen o anlık e, olayı geçiştirecek olan e, çözümler e, işinize yaramayacak. E, ve hatta belki de sonraki aşamalarında siz ne yapacaksınız? Yani biraz stratejik olmalısınız e, burada ve her zaman kazanmayı bilen bir kişinin enerjisiyle olaya, duruma bakmalısınız. E, bunu bu kafa karışıklığından, bu nereye döneceğinizi bilememe yani duygusundan siz kurtulabilirsiniz. Yeter ki sakin olun ve de soğukkanlı bir şekilde bu durumla yüzleşin. Tabii diğer tarafta olabilirsiniz siz ya da her iki durumda yaşıyor olabilirsiniz. Diğer taraftaysa siz e, potansiyelinizi de aşıyorsunuz. Sizden beklenmeyen şeyler yapıyorsunuz. E, çok gayret ediyorsunuz, çalışıp çabalıyorsunuz ama yine de takdir edilmiyorsunuz, beğenilmiyorsunuz e, ya da fark edilmiyorsunuz. Mesela böyle şeyler düşünüyor olabilirsiniz ama Kılıç Yedilisinin tavsiyesi sonuçlarla ilgilenmeyin diyor. Yani siz doğru olanı yapıyorsunuz ya da yapılması gereken şeyi yapıyorsunuz. Buradan devam edin. Eninde sonunda bu anlaşılacak diyor.
Gelelim dördüncü çakraya. Kalp çakrası, sevgi, aşk konularındaki gündeminiz. Şimdi değnek üçlüsü çıkmış bakın. Şimdi burada bakın yine bir fırsattan bahsediyor e, değnek üçlüsü. Şimdi var olan bir şeyin büyütülmesi, geliştirilmesi, bir adım daha öteye götürülmesiyle ilgili yani güzel bir fikir gelir aklınıza ya da güzel bir fırsatla karşılaşırsınız. Şimdi bu tabii ki belki de bir ilişkiye başlama şeklinde olabilir. Ee, ya da ilişki devam ediyordur. Sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek belki de hani bunlarla ilgili ilişkinin yani biraz daha derinleşmesiyle, bir adım daha ilerlenmesiyle e, ilgili de olabilir. E, ve bu fırsat gerçekten de çok parlak bir fırsat. Bu konuda zaten e, hani siz de bunun farkındasınız ya da güzel bir fikir bu. Ama hemen uygulanacak bir şey değil. Yani siz bunu, bu fırsatı ilk gördüğünüz anda bunun çok parlak bir fırsat olduğunu zaten fark edeceksiniz. Ama acele etmeyin diyor. Yani bunun biraz zamanı var. Ee, biraz sabırlı olmalısınız. Çok heveslisiniz evet bu konuda. Ama dediğim gibi biraz beklemeniz gerekecek olabilir. Gelelim beşinci çakraya. Boğaz çakrası. İletişimle ilgili konunuz, gündeminiz nedir? Şimdi ölüm kartını görüyoruz. Şimdi burada bir değişim, dönüşüm yaşayacak olabilirsiniz. Kendinizi ifade etmeyle ilgili olarak. Şimdi e, burada tabii bir uzaklaşma enerjisinden de bahsedilir. Hani bir şeyden, bir kişiden e, yavaş yavaş uzaklaştığınızı, artık sizin için o kadar da önemli olmadığını fark edebilirsiniz. Şimdi burada tabii bir kişiden uzaklaşma şeklinde de olabilir. Mesela bir iletişim kurulur ve onun e, neticesinde artık e, e, yani o kişinin sizin için o kadar önemli olmadığını fark etmeye başlarsınız. Siz e, o kadar da e, hani sevmediğinizi belki de fark etmeye başlarsınız. Şimdi bu tabii ki bu anlamda da olabilir ama e, belki de bir bakış açınızdan yavaş yavaş uzaklaşacak da olabilirsiniz. Hani bir kullandığınız yolunuzdan, yönteminizden vesaire, yani bunlardan, bir davranışınızdan e, belki de uzaklaşacak da olabilir. Bir prensibiniz, bir kuralınız vesaire, bunlar da olabilir. E, ve bu tabii ki bir şeyin de habercisi aynı zamanda. Hani yeni bir şey girecek hayatınıza ya da yeni bir kişi girecek hayatınıza. Onun için bir e, yer açılıyor aslında, hani e, bu şekilde düşünmeniz gerektiğini söylüyor ölüm kartı.
Gelelim altıncı çakraya. Alın çakrası, gizli olan, fark edilmeyen ya da sürpriz gelişme niteliğinde olan gelişmeniz nedir acaba? Şimdi Tılsım Prensi'ni görüyoruz. yirmi yaş civarı ya da daha küçük kız ya da erkekleri ifade ediyor. Çocuklar, genç insanlar e, belki de planlarınızda yoktur ama böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Toprak grubu burçlarından e, biri olabilir bu. E, ve belki de tabii burada e, aynı zamanda yapacağınız şeylerle ilgili olarak güzel, popüler olan seçenekleri değil de ya da estetik seçenekleri değil de faydalanılabilir, pratik işte ya da işte faydalı, yararlı olan seçenekleri eğer tercih edersek bunların çok daha iyi netice vereceğini söylüyor. Mesela birine bir hediye alacağınızı varsayalım. Güzel ve estetik olmasından ziyade kullanabilir mi acaba, faydalı olur mu acaba hani diyerek düşünürseniz daha güzel olacağını söylüyor. Aynı zamanda bakın e, ulaşılabilir hedefler e, belirleyin kendinize diyor. Yani belki de sizin ulaşmak istediğiniz büyük bir hedefiniz olabilir ama e, göremiyorsunuzdur. Yani orada e, o büyük hedefe nasıl ulaşacağınızı bilemiyorsunuz belki de. E, öyle olunca da burada hani daha ulaşılabilir, e, kısa vadeli belki de e, hedefler belirlerseniz kendinize, hani kendinizi bu şekilde hem e, özgüven kazanmış olursunuz, ulaştınız, tekrar değerlendirirsiniz mesela olayı, yeniden küçük bir hedef belirlersiniz kendinize gibi. Yani bu şekilde yaklaşmanızın faydalı olacağını da söylüyor. Gelelim yedinci çakraya. Taç çakra, farkındalık, bilgelik, bilgelik kazandıracak e, konu nedir size? E, ya da işte ufkunuzu açacak bir şeyler öğreneceksiniz, bir konuda derinleşeceksiniz mesela. Tılsım Kralı çıkmış bakın, kırk yaş civarında daha büyük bir erkeği ifade ediyor. Yine toprak grubu burçlarından bir erkek. Belki de bu kişinin size söylediği e, bazı şeyler, e, bazı paylaşımlarınız vesaire yani sizde bu tür bir etki yaratabilir. Onun haricinde tabii ki Tılsım Kralı, uzun zamandır düşünüp tasarladığınız bir konuyla ilgili artık nihayet bunu hayata geçirebileceğinizi söylüyor. Bunu yaparken çok da aceleci olmamanız gerektiğini, sürecin farkında olmanız gerektiğini, kullandığınız yollara, yöntemlere dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Bunlara ne kadar dikkat ederseniz sonuç sizi o derece tatmin edecek. Ama aceleci davranırsanız, bir an önce bitsin enerjisiyle olaya e, duruma yaklaşırsanız eğer, o zaman istediğiniz sonucu alamayabileceğinizi söylüyor. Ve burada tabii Midas, Kral Midas'la ilişkilendirilir Tılsım Kralı. Yani güvende olmayı ya da maddi e, maddi kaygıların ya da e, ön planda tutulmasının e, Yani bize kazandırmayacağını söylüyor. Yani o güvenli alanımızdan, konfor alanımızdan e, ayrılmayı göze alabilmeliyiz. Ancak bu şekilde istediğimiz sonuçları alabileceğimizi de söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.